Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde fırça araçlarından bahsedeceğiz. İlk aracımız Brush Tool. Brush Tool'u kullanarak sayfaların üzerinde boyama işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için ön plan rengini kullanacaktır. İstediğiniz bir renk ayarladıktan sonra işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle Options Bar'daki ayarlarına bakacak olursak ilk kısım fırçanızın boyutunu ve kenar keskinliğini ayarlayacağınız alanlardır ve alt kısımdakiler ise fırça ucunuzun stilini belirleyeceğiniz alandır. Çok farklı uç karşımıza çıkmakta. Bu özellikleri buradaki seçenekleri kullanarak da değiştirmeniz söz konusu olacaktır. Photoshop size birçok fırça ucu desteği sunmaktadır çünkü. Üst kısımdaki seçenekler ise panelin görünme şeklini ve farklı brush uçlarını kullanmanızı sağlayacak seçeneklerdir. Rastgele farklı bir fırça ucu seçiyorum ve diğer özelliklerime devam edeceğim. Yalnız şuna da dikkat etmek lazım. Bazı fırça uçları hardness, yani kenar keskinliği değeri sunmaz. Yani keskin bir işlem yapmanıza izin verecektir. Bunu seçerken de dikkat etmekte fayda var. Aynı şekilde buradaki seçenekler de Photoshop'un C S dört, C S beşten sonra gelen özellikleridir. Size kısmından fırçamızın boyutunu, hardness değerinden de kenar keskinliğini ayarlıyoruz. Ve diğer seçeneklerle devam edelim. Mod kısmı blend modu ayarı, renk geçişleri sağlayabilirsiniz buradan. Opacity kullanarak şeffaflığını ve flow diyerek de yine uygulama yoğunluğunu belirlemeniz söz konusu olacaktır. Değerlerimi sabit bırakıyorum ve arka plana uyguluyorum. Gördüğünüz gibi bir boyama işlemi gerçekleştiriyorum. Kendi başına bir işi yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Yalnız dikkat ettiysek bundan önce kullandığımız birçok araçta bu fırça ucu mantıkları karşımıza çıkmakta. Bu sebeple birçok araçta kullanmaktayız. Bir diğer aracımız Pencil Tool. Brush Tool gibi fırça mantığıyla çalışıyor. Yine boyama işlemleri yapıyorsunuz. Brush'la arasındaki fark ise kenar keskinliğinin ayarlanamaması. Yani hardness'ı istediğiniz kadar alçaltın ya da arttırın fark etmez. Kenarları her zaman keskin işlemler gerçekleştirecektir. Bakın hardness değerim sıfırda boyama yapıyorum. Kenarları keskin sonuçlar karşıma çıkıyor. Birazcık büyütelim daha rahat anlaşılır gördüğünüz gibi. Bu sebeple kenar keskinliği olmasını istemediğiniz alanlarda Pencil Tool'u kullanabilirsiniz. Bir diğer aracımız Color Replacement Tool, renk değiştirme aracı. Sayfa üzerinde herhangi bir alanın rengini değiştirmek istediğinizde bu araç da işinize yarayacaktır. Yine öncelikle boyutunu, kenar keskinliğini ve işlem yaparken arada bırakacağı boşluğu ve fırçanızın ucunun ayarlarını yapmanız yeterlidir. Yapacağınız işleme göre ayarlarınızı düzenleyin. Görüyorsunuz fırçamızın eğimli hale geldiğini. Burada mod kısmı ise dört farklı mod seçeneğimiz var. İstersek hue renk olarak saturation yoğunluğunu arttırıp azaltıp yine color renk ve luminosity seçeneğini kullanarak da blend modlardaki özellikleri kullanmamız söz konusu olacaktır. Renk değiştirmek istediğim için hue ya da color işimi görecektir.
Yine buradaki seçenekleri kullanarak da işlemi nasıl yapacağını belirliyorsunuz. Sadece background rengini mi alsın? İşlem yaparken beraber mi yoksa ayrı ayrı alanlara mı müdahale etsin, bunu belirliyorsunuz. Yine sadece belirli alanlara yapmasına izin verebiliyorsunuz. Limit seçeneği de aynı şekilde. İlk seçeneğimiz ayrık, yani yakın olmayan alanları da yakın olmayan alanlar üzerinde işlem yapmanıza izin verir. Yan yana beraber alanların renklerini değiştirmenizi sağlayacaktır. İkinci seçeneğimi tıklıyorum ve son seçeneğim tolerans değeri, uygulama yoğunluğunu buradan ayarlayabiliyoruz. Ve anti-alias kenar düzgünlüğü. Değiştirmek istediğiniz öncelikle rengi belirliyoruz. Pembe olsun rengimiz. Boyutumuz iyi şu an. Seçeneklerimi bırakıyorum ve uygulamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi tıklamış olduğumuz alanın rengini bu renkle değiştirmiş oluyorum. Bu işlemi şöyle düşünebilirsiniz. Bir renk eklediniz ve üzerine blend mode ayarlaması yaptınız. Bu tarz bir işlem olarak da karşımıza çıkabilir. Dezavantajı hardness değeri yüksek olduğu için burada işlem yaparken sonucunun belli olması. Buna da dikkat etmekte fayda var. Tabi bu renk değiştirme işlemleri farklı yollarda da yaptığımız için bu da kullanabileceğimiz seçeneklerden bir tanesi olarak karşımıza çıkmakta. Geri alıyorum öncelikle. Bir diğer aracımız Mixer Brush Tool. Sayfa üzerine tıkladığınız alanları karıştırmanızı sağlıyor. Fırçanızın boyutunu, yine kenar keskinliğini, fırça ucunuzu buradan belirliyorsunuz. Sayfanın üzerine sağ tıklayarak da buradaki panel işlemini yapabiliyorsunuz. Yine farklı fırçalar yüklemeniz söz konusu. İşlem yaparken işleminizin nasıl olacağını buradan belirliyorsunuz. Herhangi birini seçmeniz yeterli olacaktır. Buradaki de ayarları. Şimdiki standart bir şekilde uygulayalım. Sonucu görelim. Ondan sonra gerekli değişiklikleri yaparız. Evet. Şimdi seçtiğiniz fırçaya göre bir işlem yaptı. Fırça ucunu burada belirlemiş olduğunuz rengi kullanarak uyguladı. Farklı bir fırça seçelim. Burada fırça seçtiğimiz fırçalar da önemlidir çünkü. Bakın gördüğünüz gibi seçmiş olduğunuz özelliklerde farklı bir renk karıştırma işlemi gerçekleştirdi. Bakalım diğerini seçelim. Evet, daha farklı bir sonuç karşımıza çıkıyor. Ayarları görüyorsunuz. Bu değerleri kendiniz elle de yapabileceğiniz gibi hazır değerleri de kullanabilirsiniz. Hangisi işinize yarıyorsa. Hardness'ı düşürüyorum. Düşürdüğünüzde daha güzel sonuçlar elde ediyorsunuz bakın. Farklı arka fonlar yaratmak için de bu aracı kullanmanız mümkündür. Her seçtiğiniz değerlerde farklı bir sonuç elde ettiğinizi görüyorsunuz. Dikkat ettiysek seçtiğimiz her fırçanın farklı bir özelliği var. Biz genelde standartları kullanmıştık ama diğerlerini kullandığımızda bakın hardness yok. Uyguluyoruz. Farklı açılarda uyguluyor. Birazcık daha büyütelim, daha rahat anlaşılır. Renkleri farklı, farklı açılarda karşımıza geliyor. Bunu da deneyelim bakın. Biraz büyütelim tabii görülmesi istediğimiz için. Bakınız daha yoğun, farklı şekillerde de uygulanabiliyor. Fırça uçu ayarlarını kendinizde oluşturup yapabiliyorsunuz. İsterseniz onlara bakalım. Bunun için farklı bir fotoğraf açacağım. Fırça ucu oluşturmasın, fırça ucu olarak kullanmak istediğim herhangi bir fotoğraf açacağım. Bunun için Benim bir zürafa fotoğrafım var. Bu zürafa fotoğrafını dekupe edip bir fırça olarak kullanacağım. Dekupe etmek için pen tool'u tercih ediyorum. Path özelliğini kullanmayı unutmuyorum ve işlem yapmak istediğim bir alana gelip seçili hale getirmeye başlayacağım. Çok dikkat etmeyeceğim kenarlarına, biraz hızlı bir işlem olmasını istediğim için, nasıl fırça oluşturuyoruz, nasıl fırça ucunu ekliyoruz bunu görmenizi istediğim için genel detaylarına dikkat ediyorum sadece. Evet, işlemi bitirdim. Kontrol Enter diyerek seçime dönüştürüyorum. Shift F altı diyerek Feather veriyorum ki kenarları biraz daha düzgün olsun ve Kontrol J diyerek bunu ayırıyorum. Background'un gözünü kapatabiliriz. Nasıl bir sonuç olduğunu görmemiz adına. Yapmanız gereken tek şey Edit menüsünden Define Brush Preset seçeneğini tıklamak olacaktır. Bu sayede seçmiş olduğunuz zürafanın ekrana geldiğini göreceksiniz. OK diyorum ve artık fırçamızı oluşturduk. Peki oluşturduğumuz fırçayı nereden göreceğiz? Boş bir çalışma sayfası açıyorum. Fırçalardan herhangi birini seçmem yeterli. Tıkladığınız anda son seçenek oluşturduğunuz zürafa olarak karşınıza geliyor. Ve tıkladığınızda artık ön plan rengini kullanarak zürafayı ekleyebiliyorsunuz. Peki renk özelliklerini değiştirmek istiyorum. Farklı açılarda, farklı boyutlarda eklemek istiyorum. Bunun için ne yapacağız? Windows menüsünden Brush panelini açmamız yeterli olacak. Burada seçmiş olduğunuz fırçanın özelliklerini değiştirebileceğiniz pencere karşınıza gelmekte. Biz zürafa üzerinde işlem yapacağız. Hemen değiştirelim. Öncelikle buradan size kısmından boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Flip X diyerek ya da Flip Y diyerek yönünü değiştirebilirsiniz. Değerle, elle ya da buradaki değeri kullanarak açısını değiştirebilirsiniz. Kenar yumuşaklığı. Spacing kısmından işlem yaparken bırakacağı boşluğu belirliyorsunuz. Bu kısımdaki seçenekler bu şekilde işimize yarıyor. Diğer seçenekler ise Shape Dynamic seçeneğini kullanarak şekillerin boyutlarının değişmesini sağlayabilirsiniz. Açılarının farklı yönde olmasını sağlayabilirsiniz buradaki kısımdan. Roundness diyerek kenar yumuşaklığını belirleyebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde diğer seçenekleri kullanarak da işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu seçeneği kullanarak da uygulama mesafesini belirliyorsunuz. Yani tıkladığınız anda açısı ne şekilde olacak ve yoğunluğu buradan belirlemeniz söz konusu.
Texture kısmına gelerek de bir doku üzerine eklemeniz mümkündür. Dual brush diyerek de iki fırçanın üzerinde işlem yapmanız söz konusu. Elinizde bir mevcut fırça var. Farklı bir fırça stili daha değiş seçerek gerekli ayarları buradan belirleyebiliyorsunuz. Color seçeneğini kullanarak da renk ayarlarını yapabilirsiniz. Farklı renklerde ve ayarlarda şeffaflığı, uygulama yoğunluğu buradan belirlenir. Üzerine noktacıklar eklemek istiyorsanız noise diyebilirsiniz. Ve diğer seçenekleri tıklayarak da istediğiniz sonuçları elde etmeniz söz konusu olacaktır. Ben şimdi farklı açılarda olsun diyorum. Shape Dynamic seçeneğini aktif hale getiriyorum. Renkli olmasını istiyorum. Buradan gerekli ayarlamaları yapıyorum. Ve uygulamaya başladığınızda farklı renklerde, açılarda zürafa fırçası karşımıza gelmekte.